Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata o plomo.
Dümen yapan rapçilere kuruluyorum. Sonra beş dakika geçiyor, bunu unutuyorum. yirmi bir yaşında oldum bir Escobar sanki. Paraları koyacak yer bulamıyorum. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat. Yeah. Biliyorum bebek, beni tanıyorsun. Yarı kuruyum yarı elit, bunu seviyorsun. Israrla sen bu gece beni deniyorsun. Gece bitiyor diyor Hako, işi biliyorsun. Benim dökülmez hayranlarım. Arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım. El arabasıyla dışarı çıkarım. Maalesef yürütmüyor taşlarım. Diyor Hako ne yaptın, bu işi kaptım. Onlar yapamaz dediler ama yaptım. Herkes konuşuyor tın, sen beni anladın. Uçamıyor kelebeğim çünkü altın. Bizimle düşman olan bizden bıkar. Kısaca babalar sözünü tutar.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım.
Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat. Yeah. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı, şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat. Yeah.